Merhaba arkadaşlar. Bugün size çarpmanın kat kat anlamını iş, işleyeceğiz. Aynı, aynı sayıların yaptığımız tekrarlı toplama işlemini kısa yoldan yapılmasına çarpma işlemi diyoruz. Şimdi örneklerime bakalım. Etkinlik bir. Aşağıdaki nesnelerin sayısını önce toplayıp sonra çarpma işlemlerini yapalım. Yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Böyle saymaya gerek yok. Al şuradan kalemi eline. Hemen şuraya yaz. üç, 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 üç eşittir. Arkadaşlar şunu yanlış yazdım. Şu eşittir on sekiz. Anladık. Burası dokuz. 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 dokuz eşittir otuz altı. Ben şu kalemimi bir ucunu küçülteyim arkadaşlar. Neredeydi? Şöyle. Şimdi şöyle bir küçülttüm. Şuraya hemen dört çarpı dokuz eşittir otuz altı. Anladık. Hemen de sayfamıza geçiyoruz. Hemen ben buraları boş bırakıyorum. Şuralar boş ama benim istediğim yerleri hemen silgi yardımıyla siliyorum. Sadece bu kısımlar kalacak. Hemen etkinlik iki. Aşağıdaki örnekleri aşağıdaki örnekler gibi dolduralım. Ben buraları örnekleri yaptım. Size şöyle de çekeyim. Gördüğünüz gibi burada benim yaptığım örneklerden biri. Hemen buraya geldik. Etkinlik dört. Aşağıdaki çarpma işlemlerini şekilde yaparak örnekleri yapalım. Ben burayı yapmıştım zaten. Önce ilk bir deneme olsun diye yapmışım. Bunlar da hala duruyor. Buraya da size izah ettim. Burası yirmi sekiz. Şöyle alalım. yirmi sekiz, on beş, otuz beş, otuz sekiz, otuz sekiz. sekiz kere üç. Sizi tarıyorum. sekiz kere üç. Hemen şöyle boş sayfamızı da alalım. sekize sayfa sekiz. Buradan buraya sekiz. on altı. Hemen on altı. Şöyle geniş alalım.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Eksilt on dokuz. on dokuz arkadaşlar. Burada bir görüntü gitti. Hemen şöyle kamerayı açalım. Kamera. Kamera. Hemen. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz. Dur, dokuzlar, sekizler saydık, üçer gittik. Yanlış yaptık arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Sana söyleyeyim size şimdi. üç, altı, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir eksilt on iki. on iki, on beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bize kaçı sormuş? sekiz çarpı üç. sekiz çarpı üç sormuş. dört, beş, beş, on sekiz, altı, on dokuz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört. Cevabımız yirmi dört. yirmi dört. Burası on altı, on, on sekiz. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Ben problemler önemli değil. O yüzden problemleri kapatıp şuraya cevaplarını yazalım. Buraları da geç abi. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Benim gibi kanallara gelmek istiyorsanız beni takip edin. Herkese görüşürüz. Durun arkadaşlar. Durun durun.